Girişiminden ilham alındı. Senegal Maarif Okulları atık maddelerden kedi evi yapmaya başladı. Yapılan sevimli kedi evleri herkesin ilgisini çekiyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın sıfır atık girişimi dünyanın birçok yerinde ilham kaynağı oluyor. Senegal'de bir öğretmen atık maddelerden kedi evi yaptı. Proje Batı Afrika ülkesinde büyük yankı buldu.
Nous avons décidé de faire de la récupération parce que j'ai regardé une vidéo où le président Erdogan parlait de la récupération zéro déchet et de sa femme aussi, il parlait de ça.
Cumhurbaşkanımızın eşi Marie Konfay'ın Emine Erdoğan'ın sıfır atık girişimine ilişkin yaptığı programa denk geldim. Atıkları nasıl geri dönüştürebileceğimi de araştırdım. Çevre kirliliği küresel bir sorun olsa da Afrika'da atıkların değerlendirilmesi çok daha hayati bir konu.
Donc je me suis inspirée et notre président aussi, Diomaye, et sa femme tiennent à cœur ce projet. Donc nous, à l'école Maarif Iba Der Thiam.
Başkent Dakar'daki Maarif Okulu'nda görsel sanatlar öğretmeni olan Rabia Av projeyi başlattı. Av, havaların ısınmasıyla okul bahçesindeki kedilerin gölge aradığını gördü. Öğrencilerin ders sırasında çıkardığı atık kağıtlardan ve dışarıda topladığı kartonlardan kedi evi yapmak için kolları sıvadı. Geri dönüşüm projesiyle farkındalık oluşturdu.
Senegal aslında Türkiye'deki kadar sokak hayvanları olan bir ülke değil ama bu projeyle birlikte sokak hayvanları gerçekten bir farkındalık oluştu. İnsanlar da okulumuzdaki sokak hayvanlarını görünce, onların iyi şekilde bakıldığını görünce gerçekten hem ülkemize hem Türkiye'ye hem de okulumuza karşı büyük bir sevgi gösteriyorlar.
Türkiye'nin Dakar Büyükelçisi Nur Sağman'dan da projeye destek geldi.
Bizim de konutumuzun bahçesinde 8 tane kedimiz var. 8 kedimiz için sipariş verdim ben de.